Biz peygamber sevdalısıyız. Bütün peygamberlerin mesleği bu olmuştur. Geldikleri toplumları cehennem ateşinden korumak için kendi hayatlarını feda etmişler. Hayatlarını zindana çevirmişler. Zindanları mekan edinmişler. Hepsi muhacir olmuş, sürgün olmuş. Kendi yönetimleri tarafından terörizmle damgalanmış. Ağır cezalara mahkum edilmişler ama yılmamışlar. Bu insanlığı Rabbine kul etmek, kullara kulluktan kurtarmak için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamışlar. Dolayısıyla peygamber sevdalısı olan bu kardeşlerimiz de aynı şuurla, aynı bilinçle hareket etmeliler. Bizim öyle duracak bir şey lüksümüz yok, duracak halimiz yok. Çünkü öyle yangın örneğini verdim ya, sen duruyorsun ama yangın durmuyor, yangın üzerine geliyor. Seni içine almasa kendini kurtarabilsen bile çoluğunu çocuğunu içine alabilecek bir tehlikeyle karşı karşıyasın. Şu anda piyasada gördüğümüz şeytanın uşakları haline gelmiş, şeytanın piyonları haline gelmiş insanın iki dede ötesine gitsen ya alim çıkacak ya faziletli bir mümin çıkacak. Niye? Çünkü zamanında bu görev, bu itfaiyecilik görevi, bu davet, bu emri bil maruf, nehy anil münker ihmal edilmiş kardeşlerim. Biz bu ihmalin bedellerini ödüyoruz. Şimdi küçücük bir yangın kıvılcımı belki bir bardak suyla söndürülebilir. Belki bir kova suyla söndürülebilir. Ama bu bir ormanı sardığı zaman bir şehrin halkı bile onu söndüremez. Şimdi yangının büyüklüğüne bakıyoruz. Gerçekten çok vahim. Çünkü itfaiye erlerinin binlerce katı yangın çıkaran şeytan ve avanesi var.
Yükselir tekbirlerimiz, bakışıyor gençlerimiz. Yükselir tekbirlerimiz, Resulullah önderimiz. Dillere Allahu Ekber, Resulullah önderimiz. Dillere Allahu Ekber.
Aklımdan geçti, devlet arşivlerinde muhakkak surette vardır. 80 yıl önce Adana'nın fotoğraflarını şöyle bir gözler önüne getirelim. Acaba kaç tane başörtüsüz hanım olacak 80 yıl önce? Tahmin ediyorum bir tane bile çıkmayacak. İşte şimdi durup düşünmeliyiz ve gerçekten tahribatın hangi boyutlarda olduğunu kendimize şöyle bir sormalıyız.
Cumhuriyet'in ilk yılları açlık, sefalet, diz boyu, kıtlık, opera binası açılıyor. Çok ihtiyacımız var. Dans. Dikkat buyurun. Şimdilerde biri dönen projelerin ortaya çıkması adına konuşuyorum değerli arkadaşlar. Birileri bu çağdaş Türklere özenen çağdaş Kürtler Diyarbakır'ın göbeğinde, peygamberlerin şehrinde, sahabelerin şehrinde 27 tane sahabinin metfun olduğu yerde tango kursları düzenliyorlar. Bunlar tesadüf değil değerli arkadaşlar. Gözümüzü dört açmak zorundayız. Gözümüzü gerçekten dört açmak zorundayız. Aksi takdirde Allahu Teala bu hilelere, bu tuzaklara, bu kumpaslara tedbir geliştirmediğimiz için vallahi bizi hesaba çekecektir. Birinci görevimiz bu projeleri ortaya çıkarmak. İkincisi bunlara tedbir geliştirmek. Ne kararında? İşte Kastamonu'daki o azizeler. Evet, o azizeler kararında. Bir erkeği fitneye düşürmenin toplumsal yozlaşmaya nasıl sebebiyet verdiğinin şuuru içerisinde tesettürümüzden asla taviz vermeden. Nasıl geldik bu hale? Düşündüler. Ataları Velid bin Muğire gibi düşündüler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam davasını ortaya çıkarınca aşikare bir şekilde insanları kula kulluktan bir olan Allah'ın kulluğuna çağırınca efendiler oturup düşündüler. Gelin buna krallığı teklif edelim. Gelin buna Mekke'nin en güzel kızlarını teklif edelim. Gelin mevki istiyorsa, makam istiyorsa, ne istiyorsa biz buna onu verelim dediler. Ve bu tekliflerle gittiler malum.
Durdurmak imkansız gibi.
Öyle gibi. Baksana etkinliklere, sohbetler, yardım çalışmaları, yok kutlu doğum haftası, yok platformlar. Ne yapacağız biz?
Topla kulene kartını Fitna'ya gidiyoruz.
Nereye efendi?
Bunların derneğinin olmadığı bir yere Fitna'yı.
Ama Azazil mi? Bunlar zamanla her yerde olacaklar. O zaman ne yapacağız?
Dibine gideceğiz Fitna'yı, dibine.
Ya neyin dibine efendi?
Ya seyirciler bile anladı. Sen hala anlayamadın Fitna'yı. Cehennemin dibine. Yani geldiğimiz yere.